Bu yüzden vefat ediyor ve hani o sırada nabzına baktığında aa diyor, olay yerindeki aslında o delilleri de karartmış oldu baba diye söylüyorlar.
Hayır. Yani ilk önce ne, o vaziyette görünce ne yaparsınız? İlk önce yaşıyor mu diye nabzına bakarsınız yani. Yaşıyorsa da bir an önce hastaneye götürmek için. Yani o kadar delilin içinde buraya elledi diye mi deliller yok?
Annem yukarı çıkıyor ve olayla karşılaştığı anda zaten çığlık atarak, yalın ayak, zillere basa basa aşağıya iniyor ve herkes kapılara çıkıyor.
Ben Çağla'nın ayaklarını, yani dize kadar olan gördüm. Ay dedim, Çağla bu nasıl yatış şekli dedim. Kafamı uzattım. Onu öyle görünce kafamı uzattım. Yani şöyle nasıl diyeyim size anlatayım. Arkaya doğru yatmış. Üstü birazcık yukarıya çıkmış etekleri. Çok açık değildi. Boynunda da şöyle bir beyaz fiyonk gibi bir şey. Ben onu öyle görünce ay Çağla bu nasıl, hani ne oldu, ne yaptılar, kendini mi öldürdüm? Ben ilk olarak onu öyle bağırarak, ne terlik giymişim ne bir şey, zillere basa basa kendi katıma indim daireye. Tabii o anda herkes çıktı dışarıya. Herkes evinde o saatte.